Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle bulguru kavrularak hazırlanan çok lezzetli bir kısır hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Tenceremizi ocağa alalım. Yarım su bardağı zeytinyağı ilave edelim. Üzerine küp küp doğranmış bir adet soğanımız var. Onu ilave edelim. Ve soğanımızı pembeleşene kadar kavuralım. Ben çiğ soğan kullanmıyorum kısırda. Mide rahatsızlığı olanlar için. Soğanı pişirerek kullanıyorum. Üzerine dolu dolu iki yemek kaşığı salça ilave edelim. Ben bir yemek kaşığını biber salçası olarak kullandım. Salçamız dolu dolu olacak kaşıklarımız. Ve yarım yemek kaşığı toz kırmızı biber ilave edelim. Ve biraz daha kavuralım. Kısırımızın kırmızı güzel bir renginin olmasını istiyoruz. Ve iki su bardağı ince kısırlık bulgurumuzu ilave edelim. Ve iki üç dakika olacak kadar bulgurumuzu kavuralım. Güzelce yağ ve salçayla iyice birbirine geçsin, tane tane dökülsün. Çok lezzetli bir kısır oluyor, tane tane, mideyi hiç rahatsız etmeyen. Ben yaklaşık bir üç dört dakika kavurdum bulgurumu. Ve şimdi üzerine iki su bardağı sıcak su ilave edelim. Ne kadar bulgur koyduysak o kadar sıcak su ilave ediyoruz. Güzelce karıştıralım. Su bulgurlarımızın her yerine ulaşsın. Ocağımızın altını kapatalım. Tenceremizin kapağını da kapatalım. Ve en az bir yarım saat olacak şekilde bulgurumuzu dinlenmeye bırakalım. Bulgurumuz dinlenirken biz yeşilliklerimizi hazırlayalım. Marul, maydanoz ve dereotu kullanacağım ben. Hemen yeşilliklerimizi ince ince kıyalım. Dilerseniz taze soğan, taze nane de ilave edebilirsiniz. Havuç, kırmızı lahana ilave edebilirsiniz. Ben bugün marul, maydanoz ve dereotu kullanarak hazırlayacağım. Marulumuzu da ince ince kıyalım. Yeşilliklerimi hazırladım. Bulgurum güzelce demlendi. Şöyle bir karıştıralım. Birbirinden ayrılsın. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel demlenmiş. Bu şekilde hazırlarsanız midenizi hiç rahatsız etmeyecek bulgur. Şimdi biraz soğumasını bekleyelim bulgurumuzun. Benim bulgurlarım soğudu. Şimdi üzerine bir çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber ve iki çay kaşığı nane olacak şekilde baharatlarını koyalım. Bir bütün limonun suyunu ilave edelim. Çeyrek çay bardağı kadar. Kıydığımız yeşilliklerimizi ilave edelim. Ayrı bir kaba da almadım. Kap kirletmemek için. Hemen pişirdiğim tencerede karıştıracağım kısırımı. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Benim salçam tuzlu olduğu için tuz miktarını az koyuyorum. Siz daha fazla koyabilirsiniz. üç yemek kaşığı kadar da kırmızı lahana turşum var. Ondan ilave edeceğim. beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Parlaklık versin kısırımıza zeytinyağı. Ve artık karıştıralım. Başka ilave etmek istediğiniz baharat varsa ilave edebilirsiniz. Taze soğan, taze nane de kullanabilirsiniz. Ben çiğ soğan midemi rahatsız ettiği için kullanamıyorum maalesef. Kısırımı güzelce karıştırdım. Şimdi hemen servis tabağına alacağım.
Gerçekten çok lezzetli bir kısır oldu. Yiyen herkes çok beğendi. Bunu ciddi bir şekilde söylüyorum. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Kısırımız hazır. Yakından görünümü de bu şekilde. Artık turşuyla, acılı turşuyla nasıl servis yapmak isterseniz edebilirsiniz. Ben şimdi bir de yuvarlak kaseye dolduruyorum. Ters çevirerek sunum yapacağım. Güzelce bastıra bastıra kasemizi dolduralım ve tabağımıza ters çevirelim. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Yanında turşuyla harika olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.